Evet, İlk Adım Belediyesi'nde yürüyüş yapıyorum. Tabii ki burada yürüyüş yaparken çok eski bir tanıdığı gördüm. O yüzden görüntüye bir ara verdim. İşte bu dünya, insanlar her yerde herkesle karşılaşabilirler. Burası neresi bilmiyorum. Evet, bakın eski evlerin olduğu İtalya usulü yer. Orası da Samsun Büyükşehir Belediyesi Ek Hizmet binasının olduğu yermiş. Burası bakalım ileride öğreniriz. Park mıdır, mezarlık mıdır, neresidir bilmiyorum. Aslında oraya çıkıp bakmak lazım. Nasıl olsa yürüyüş yapıyorum. Vaktim var. Bakalım neresiymiş. <clears throat> Ha, evet, burası mezarlıkmış. Evet, burası e, Seydi Kut Bittin Sokak'mış. Gördüğünüz gibi burası mezarlık. Evet. İlk Adım belediye evlerine giden yol. Bu taraf Gençlik Parkı'na giden yol. Bugün geziyorum. Bakalım nereye kadar gideceğim. Bu yol beni nereye götürecek? Tabii ki bütün yolu bilmem imkansız. Eski yerleşim yeri olduğu için anımsamam kolay oluyor. Hemen hemen de hafızamda bildiğim istikamette yürüyorum. Buraya da Google'dan bakmadım.
Ama işte göstermiyor. Adam drone oradan
Evet, burası da Seyit Kudrettin Camii ve Külliyesi'ne kullanılıyormuş. Hamam Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı hamammış. Gördüğünüz gibi. Şimdi türbeye gidemem, bilmediğim bir yer. Bir kez ben öyle yaptım. Evet, çok yakın. Şurası, şurası, şurası diye diye en son dip noktaya gitmişim ve o gittiğim noktada da taşıt yok, ulaşım zor. Geriye yürüyerek gelmek zorunda kaldım. Bayağı bir zorluk çekmiştim. Evet, burası da yine ara sokaklar. Evet, gördüğünüz gibi burası Kurşunlu Camii, Subaşı ve Mecidiye. Ee, eskiden çocukken çok geldiğimiz yerler. Oralar o zaman çok merkezi bir yerde. Samsun'un bütün ilçelerinden gelenler oraya gelirdi.
Yok yok yok.
Bakın yine buralar ara sokaklar. Kurtuluş yoluymuş burası. Şuradan yola devam edelim. Burası bulvar ama hangi bulvar? Bunu da bilmiyorum.